Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bahçeden yeşil soğan topladım. Bunlardan salata yapacağım. Salatalık, domates akşama iftara annem de ineği sağdı geldi. Burada şehriye çorbamız pişiyor. Burada gördüğünüz gibi pilavımız pişti. Köyde yemekler hazırlanıyor arkadaşlar. Şöyle bunun içerisine arkadaşlar içerideki taze nanelerden ekleyeceğim. Videomda çekmiştim ya az önce. Evet. Şöyle bakalım. Evet, görüyorsunuz tavuklar da kızarıyor. Sobayı doldurduk iyice. İftar saatine kadar inşallah pişer. Şöyle köyün fırınından pide alıp geldiler Tarık'la Mustafa. Şöyle yumurtalı pidelerimiz var. Evet Tarık'cığım, acıktın mı?
Aynen.
İftar saati geliyor. Az kaldı.
Bekliyoruz.
Bir saat var. Hemen dolar ya iftar saati. Evet, iftara hazırlık devam ediyor. Şöyle bakalım. Annem ve çamaşırlarını toplamış buraya koymuş. Bakın annem marketten neler almış. Şöyle Kaanların zeytini, köylü hurmam. Şöyle. Şöyle Yörükoğlu'nun kaşarı. Burada şey var. Bu kayısı reçelini Mustafa çok yiyor. Tarık, Sinan gidiyormuş. Evet, güle güle Sinan Bey bir geldi bir gidiyor. Giderken de Sinan Bey'i çekelim.
Ula keşke kalsaydın ama işte.
Ya.
Keşfete kalacağız hacı, keşfet.
Keşfet.
Keşfete düşersek haber ver.
Hadi görüşürüz, hadi hayırlı akşamlar.
Hadi görüşürüz.
Hayırlı iftarlar.
Sinan yumurta fırıncına durma lan.
Sosyal mesafeyi koruyor Tarık. Bu orada duruyor. Sinan orada duruyor.
Aynen. Fazla yaklaşmıyoruz canım. Ne işimiz var ya?
Tarık sen şunu gördün mü?
Bu ne?
Annem Fındıklı'da inek yerken saate bakıyormuş oradan beri.
Yok artık.
O kadar uzaktan nasıl görebiliyorsa?
Ha?
Sen o kadar fındıklıktan bu saati nasıl görüyorsun?
Biraz zor.
Hangi fındıkta?
Şurada oturdun ya.
Görüyorum.
Görüyor musun? İyi, gözlerin uzağı iyi görüyormuş o zaman.
Aha. Görüyorum, görüyorum. Büyük ya yazılar. Evet, niye çıkacağım, niye edeceğim? Aha oradan bir geziyorum, hemen geliyorum. Şimdi öyle geldi. İnsan yaşlanınca işini kolaylaştırıyor.
Abi şey yavaş yavaş mı yanıyor ya? Ne o?
He he.
Semaver var altında.
Dananın altını temizledik.
Arabaya bakın değmesin.
Kıracak ortalığı baksana.
Uzun arabaya çıkması zor. Evet bak tavuklar susanmış Tarık.
Ha.
Bak güzel vakit geçiyor iftar beklerken burada.
Şu çiçekli olan armut mu değil mi o?
Armut ağacı.
Ha maşallah.
Şu da armut. Bak.
Beyaz çiçek açılar ne güzel.
Aha.
Sanki Japonya.
Japonya tavuğa bak. Horoza bak horoza.
Ha.
Tavuklar susanmışlar.
Evet biz de susandık, iftar saatini bekliyoruz.
Az kaldı. Ne oldu?
Yaylayı beğenmiş misin?
Bir de sularını vereyim. O daha bir saat 20 dakika var. Bir de sularını vereyim. Işığı karartmayın biraz daha.
Tamam.
Süt azarttı da oraya koydum. Biri içer diye.
Pişireceğim mi? Çorbayı yaptım. Şu şehriyeyi bir şeye koyalım.
Ha, güzel.
Şu artan pirinci şuraya koydum. Yayla pirincim güzelmiş. Çok güzelmiş.
Yaylaya.
Çok güzelmiş pilavı. Güzel oldu yani.
Tadına da bak.
Şurada şey ama Osmancık pirinçmiş bu tabi.
Tadına bakacağız daha. Ha.
Osmancık pirinciymiş.
Ha oradan gelen.
Osmancığım pirinci güzel diyor.
Güzel, çok sulak bir yer orası. Şurada bir tane boş kap vardı. Onun içerisine koydum pirinçten.
Tamam az dinleneyim de.
Dinle, anne sen ahırdan geldin.
Bir başım döndü ya.
Yemekleri ben hazırlıyorum.
Başım döndü. Sütü verdim.
Bir de sen sahura kalkmadan iftar oruç tutmuşsun. Şu içeriden senin nanelerden alıp geleyim ben.
Yarabbim şu ya.
Şöyle.
Toz gitti toz.
Ha.
Ahırda saman karıştırıyor ya. Hayvanları yemledi az önce.
Hayvanları ye.
Şu taze nanelerden çorbaya ekleyelim.
Aynen aynen. Bak nereden nereye kadar değişmiş.
Aa.
Mevlüt sen.
Şu adam kadına estetik yaptırmış.
Ha
Değişmiş.
Şöyle bir saniyelik çekeyim.
baksana.
<laughs> Kadın estetik yaptırmış.
Daha iyi.
Kocasından para almış.
Ha.
Sonra adam bırakmış gitmiş.
Olma öyle şey olur mu ama ya?
Adam çok ağladı dün.
Hii.
Bir kere diyor karım bana seni seviyorum demedi. Demesi için elimden gelen her şeyi yaptım diyor.
Abi aradaki az göster ekranı bak. Aradaki farkı
Diyor ki ama ben eski eski eşimi istiyorum diyor.
Ağlıyor ha.
Kapalı eski eşimi istiyorum diyor.
Eyvah eyvah ya.
İftar saatini beklerken bir taraftan Esrar Oldu izliyoruz.
Evet.
Tarık telefonu oraya çevirince ekran oynuyor biliyor musun?
Yap bakayım.
Sen görmüyorsun bak.
Vay ben azıcık anladım değil mi?
Bak, bak şimdi telefondan ekrana bak.
Aha geldi.
Bak.
Onu biliyorum ya.
Bu mu kız?
Evet bu. Çok değişmiş.
Bu şey. İkisinde de radyosu var ondandır belki.
Ha olabilir. Şunlara ben yine şunlara bir su tutayım.
E o ona benzemiyor ki.
Bu mu?
Evet. Bir salatamız kaldı anne.
Ha.
Onu da 6:30 gibi yaparız salatayı.
Aynen tamam. Sen aç Tarık. Nerede kumanda?
Dur dur açma. Yayın şey için açmıyorum ben.
Bugün iyi çekti, çiçekleri çekti.
Evet Tarık'cığım. Afiyet bal şeker olsun. Afiyet olsun Erbey Bey.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Evet arkadaşlar, biz şu anda yemeğimizi yedik. Yemekten sonra insana bir ağırlık çöküyor. Görüyorsunuz bayanların her zamanki gibi iftardan sonra temizlik telaşı. Ay başım. Evet, toplayalım buraları.
Bak adamlar oturuyor.
Evet, adamların işi bitti. Yemeği yediler. Kenara çekildiler. Şimdi çay içecekler.
Sürekli adamlara hizmet. Ay.
Şu yeşil soğanlarını dışarı koyalım anne. Dolaba konmaz, kokar. Dışarı koyalım. Babam da Kur'an yarışmasını açmış. Onu izleyecek.
Güzel okuyor. Evet, güzel okuyor öyle.
Şöyle koyalım.
Hele geçen akşam bir tanesi çıktı. Ne kadar uzun okudu öyle.
Ama çok olsun.
Aa, sen reçelinden yiyecektin ya.
Yeriz gece.
Buraya niye koydun? Serin yerde dursun.
Alacağım. Kapağı açtım. Kapağı açmaya gücüm kalmadı.
Ben açardım.
Sen benim açamadığım şeyi.
Yanında bir jelatini vardı ha.
Ondan sonra çevirmek.
Çevirmedir, havasını alıyorsun kapağı.
Suları açtım ben.
Çorbayı da kaldıralım şurada.
Şimdi bir hizmetçimiz olsa iyi olur. Dedi, hep buraları toplar işte. Yardımcımız yani. Değil mi?
Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Yeter ki sağlıklı olalım, elimiz kolumuz tutsun.
Aynen.
Çay demliyse
Ama ben seviyorum biri hizmet etsin diye.
sen hizmet seviyorsun yani. Çay demlenmiş. Mustafa nerede?
Ben alayım mı?
Bardakları oraya koyalım.
Köpeklere şey getir.
Ha, köpeklere kemik götürdü, doğru ya. Annemin telefonu çalıyor.
Annem mi?
İftar saati.
Bunları mı alayım?
Sesi kısık.
Aynur arıyor anne seni. Ha.
Hayret bir şey.
Çayları dolduralım.
Dur doldurayım ben.
Sen altını dök.
Şimdi öbürü kemik döktürüm arasına bir tane tüttür öyle gelir.
Soba üzerinde. Evet, çaylarımızı dolduruyoruz. Tavşan kanı gibi olmuş ana çaylarımız.
Koy.
Aynen. Çay dedin öyle olacak.
Benimkini biraz demle koy.
Çay çok önemli biliyor musun?
Çayın markası önemli.
Evet.
Of çay içiyoruz arkadaşlar. Of hazine içiyoruz biz. Onun harici içmiyoruz. Ya Tirebolu çayı. Tirebolu çayı ile of çay güzel değil mi baba? Of hazine.
Koy buraya.
Bir gün A, B, C, K.
Evet.
Çayı koyduysan içelim öyle şey yaparım, toplayalım.
Onların bu.
Makine boş zaten anne.
Çay içecektim ya.
Hızlıca. Şöyle ben bardakları alıyorum.
Baklava güzel mi demek ki?
Beğenmiş yani ha.
Ha, termede yapıyorlar Tarık onu. Güzel yani.
Aynen, Ermeni baklavası iyi oluyor ya.
Ha, pidesi de güzel.
Köyün pidesi de güzel.
Köyün pidesiyle benimler de güzel, beğeniyorsan. Öyle hayallik olmaz nerede ben koyayım. Hadi karışık geldi oraya.
Hazır kıyı salçayı kalmış.
Olsun.
Bunların Musa'nın neyi var bu yukarıda?
Niye?
Her akşam iftardan sonra yukarı gidiyor. Tepeye her akşam.
Kim?
Bunların Musa. Akrabası mı var tepede?
Sorsaydın durdur hep de.
Durdurup sorsaydın ki sen her akşam buradan yukarı niye gidiyorsun?
Her akşam iftar ediyor gidiyor.
Hayırdır haydi karı mı orada da sorsaydı.
<coughs> Bacanağı vardı.
Bacana da her akşam bacağın yanına gidiyor.
Her akşam bacağını kabul ederler ha.
Sen şarjını
Ne yapıyorlar? Oyun mu oynuyor bir yerde toplantıda ne yapıyorlar yukarıda? Ne iş yapıyorlar?
15 vakit namazı kılıyor.
Musa.
Sen başladın mı usta namaza?
Ama Ramazan ayı çok bolluk ya.
Bereket ayı.
Bereket ayı.
Yemek ağır geldi ya.
Aha. Bir kilo baklava yedin de bari.
Dizin mi ağrıyor?
Dizimde bir ağrı var ya. Ağrı
Randevu al diyorum ben sana.
Ağrı derken sıvı toplamış.
sancı var ha.
Tamam, sıvı eksikliği varmış.
Yani sanki bir iğne batırıyor böyle ki.
O kremden de sür. Jelden.
Süreceğim birazdan.
Sen şey yap, aşağıya gideceğin tarihte aynı günde randevu al.
Nereye randevu?
Ortopediden.
Gitmem ya. Ortopedinin abi hastaneye gitmem.
Nereye gideceksin hastaneye gitmeyeceksin ha?
Sakin günlerde termede kimse yok.
Aslında annemin ortopedisine gitseydin daha iyi çözüm bulabilirdim belki de.
Yalnız çorapları yere
Adam
Gidebilseydin.
bak.
doktorunu biliyor Mevla. O 900 gram şurubu biliyor, 30 gram 30 gram bir ay içtiğini.
Şurubu mu?
Ben onu dedim 3 ay kullandım dedim bizim hanım dedim. Adam hemen önünde, doktor önünde çıkarttı onu. Kağıdını.
Acele etmene gerek yok. Çay çok sıcak anne. Acı bulursun.
Şimdi o dedi yapma dedi elde yani.
Pek beğenmemiş doktorunu.
Şimdi onu dedi biraz aha dedi masanın üstünde kağıtlar onu dedi yazmıyoruz dedi.
Aa burada elektrik çarpıyor.
Neden?
Fazla.
Özele giriyor o.
İğne daha iyi. İğne de özele giriyor ya.
Yine daha iyi de bakalım ne kadar fayda edecek.
Bilmiyorum. İğne de 270 milyon lira.
Fayda eder ya. Sabahın altısında kalk, kazık çakmaya git.
Onu adam 3 ay anan şey verdi. 3 ay içti ama anne aldı.
İnek yay, fındık bahçeye fayda eder yine.
3 ayda neydi? 750 milyon lira.
Evet arkadaşlar, iftar sonrası sohbet, çay, temizlik.
Nereden 270 milyon lira? Tek bir iğne. Eğer alırsan dedi iğneni vururum burada dedi bana.
Böyle devam ediyoruz.
Ha,
İlaçları da yazdı. Tabii dedim gittim. Ben bilmiyorum ya şu parasını. Eczanede.
Her üzerinde gecen bile sabah mı çıkar?
Reklamlar. Aha bak böyle hemen ben iftardan sonra bulaşıkları hemen topluyorum anne.
Oturayım da belki de öyle iş yapası gelmiyor insanın.
Ondan sonra oturuyorum. Aynen hemen toplayacaksın, halledeceksin.
Hemen
Tripodu getirmemişiz ya.
ha, olsun mu?
karınca işi var.
Tripodu getirseydim daha iyi olur.
Ama sen gerçi kendi imkanlarında normal çek anne.
Benim telefonda fazla gigabyte yeri yok.
Yok bir video yaparsın hadi.
Ama biz, yeni alacağım telefonda 64 GB değil mi?
Tabii tabii.
O biraz daha yüksek.
Gerekirse 128 alalım.
Senin bu kaç GB?
O 64. O bile yetmiyor neredeyse.
Ha, bu kadar olsa yeter.
Sana olmazsa 11 alırsak 128 alalım. 12 alırsak 64 alalım.
Ha, bu 64 bundan sonra sürekli video alıyorsun. 5 tane anca çekiyor değil mi? Ne toplasa.
Ama kaliteden dolayı o tabii. Hemen doluyor hafızası.
Ha, 1080 görüntüsünde.
Aha.
4K da çekebiliyor.
Tabii tabii. Da ben 4K'da çektirmiyorum. Ben çok yer kaplıyor çünkü.
Hmm.
Evet, bulaşıklar makineye girdi arkadaşlar. Şimdi oturalım biz de çayımızı içelim. Biz her akşam evde bunu dinliyoruz anne. <clears throat> Kur'an yarışmalarını dinliyoruz yani. Senin çay nerede Mustafa?
İyi.
Dolabın içine bak öyle gene.